Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere mangala nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi şu şekilde açtığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı taşlar çıkacak. Bu taşları her beyaz bir kuyuda 4 tane taş olmak üzere diziyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her kuyuda, karşı kuyuda da bu kuyularda da her kuyuda 4 tane kırmızı taş bulunuyor. Şimdi mangala nasıl oynanır? Mangala iki kişiyle oynanıyor arkadaşlar. İki kişiden ne bir fazla ne bir eksik kişiyle oynanabiliyor maalesef. Mangala sadece iki kişilikle oynanabiliyor. Şimdi ilk olarak hamleler kendinize göre değişebilir. Ben sadece yüzeysel olarak anlatıyorum. Mesela diyelim ki sıra bende. Şu an bu 4 taş var ya, bu taştan birini aldığım kuyuya bırakıyorum. Diğerini diğer kuyuya, diğerini diğer kuyuya. Ve bakın arkadaşlar 2 tane kuyu var büyük. Bu kuyu karşı rakibin kuyusu, bu kuyu da benim kuyum. Şimdi bu bir taş kaldı ya, kendi kuyuma attım. Kendi kuyuma atınca arkadaşlar sıra bana geliyor. Eğer son taşım kendi kuyuma denk geliyorsa sıra bana geçer. Şimdi bunu oynadım. Gene sıra bende. Karşı takım bekliyor. Karşı düşman bekliyor. Şimdi ben bunu oynamak istiyorum. Bakın aldığım yere bir tane attım. Gördüğünüz gibi oynuyorum. 5 tane oldu. İşte karşı rakip de oynadım. Gene sıra ona geçtim. O da neyi oynasın? Evet, karşı rakip bunu oynamak istedi. Bunu oynuyor arkadaşlar. Son taşı buraya geldi. Artık bir şey yapamıyor. Sıra bana geçiyor. Şimdi ben şu taşımı buraya oynuyorum. Ki neden oynadım bir fikriniz var mı? Yorumlara yazın. Şimdi siz yazmadan önce ben bir söyleyeyim. Sonra kendi fikrinizi söylersiniz. Şimdi ben bu taşı buraya oynayacağım ki bu taşı buraya oynayınca hani dedim ya son gerçi onu demedim.
Son taşım kendi kuyumda bir yere denk gelirse karşıdaki taşı ve kendi taşımı alıp kendi kuyuma atıyorum. Şimdi bu durumda ben buradaki taşı buraya atmam gerekiyor. Ama bir de şu var. Eğer ben bu taşı almak istiyorsam karşı rakip bunu fark etmemesi gerekiyor. Diyelim ki fark etmedi ve bunu oynadı. Ben direkt ne yapıyorum? Bunu oynayıp karşısındaki taşı ve buradaki taşı alıyorum. Kendi kuyuma atıyorum. Şimdi sıra karşı rakibe geçiyor. Karşı rakip şunu oynamak istedi. Oynuyor. Evet. Son taşı buraya geldi. Bir şey yapamıyor. Yani şimdi sıra bende. Ben bu taşımı oynamak istiyorum. Oynuyorum. Evet, oynadığımda son taşım buraya geldi. Şimdi karşı rakibin taşlarından bir tanesini çift bir sayı olduysa, yani 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye gider. Onlardan biri olduysa arkadaşlar ben o sayıyı o taşları alırım. Şimdi benim son taşım oraya geldi. Bakıyorum, sayıyorum. 2, 4, 6, 7 olmuş. 7 olduğu için alamıyorum. O öyle kalıyor ve sıra karşı rakibe geçiyor. Karşı rakip şu taşını oynamak istedi ve oynuyor. 1, 2, 3, 4. Oynadı, gene sıra onda. Bunu attı, oynadı, gene sıra onda. Bunu attı, oynadım, gene sıra onda arkadaşlar. Çünkü son taşı hep buraya geldi ve sıra ona geçti. Şimdi arkadaş bunu oynamak istedi, oynadı, sıra bana geçti. Ben sıra bana geçmesi için bunu kendi kuyuma atıyorum. Şimdi bir de bu var. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra bana geçti. Son taşım kendi kuyuma geldim. Sıra bana geçti. Son taşımı atıyorum. Gene sıra bana geçti. Şimdi arkadaşlar ben bu taşı buraya koyduğumda karşımdaki taşları ve kendi taşımı alıp kuyuma atıyordum arkadaşlar. Şimdi sıra karşı rakibe geçti. Karşı rakip bunu oynayıp benim taşlarımı ve onun taşlarını alıp kendi kuyusuna attı arkadaşlar. Şimdi sıra bana geçti. Sıra bana geçince ben hamle düşünüyorum.
Evet, ben bunu oynamayı karar verdim. Oynuyorum. 3, 4, 5. Buraya geldi. Sıra karşı rakibe geçti. Karşı rakip diyor ki ben bunu böyle oynayacağım diyor. Tamam dedim. Sıra bana geçiyor o zaman dedim. Ben bunu attım. Sıra bana geçti. Bir de ben bunu oynuyorum. 3, 4, 5. Evet, şimdi sıra onda. O bunu attı. Sıra bana geldi. Şimdi arkadaşlar ben burada şu taşımı oynuyorum. Gördüğünüz gibi komboya hazırladım taşlarımı. Şimdi sıra karşı takımda. Tabii kombomuzu bozmaz inşallah. Oynuyor. Kendi kuyusuna atıyor. Evet, oynuyor. Habire oynuyor. Evet, şimdi taşımız arttı arkadaşlar. Ve buraya taş atıyor mu atmıyor mu onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar düşman bizim kuyumuza niye taş atsın? Atmaz. Düşman bizim kuyumuza taş asla ama asla kesinlikle ama kesinlikle atmaz. Atarsa bizim kazanmamızı sağlar. O yüzden düşman asla bizim kuyumuza taş atmaz. O yüzden buraya atmadan direkt buraya geçiyor. Ne oldu? Sen taşı kendi kuyusuna geldi ve kendi taşıyla karşısındaki taşı alıp kendi kuyusuna attı arkadaşlar. Evet, şimdi sıra bana geçti. Ben bunu oynuyorum. Dörtlüyü. Sıra bende. Bunu attım. Gene sıra bende. Şimdi ben bunu oynuyorum ki. Niye oynuyorum bunu? Taşları bitmemesi için. Taşları biterse ne olur? Bu benim taşlarımın hepsini götürür arkadaşlar. Bu hiç olumlu bir şey değil. Şimdi aldığım kuyu neresi? Bir tane burası. Bir tane buraya atıyorum. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi son taşım oraya geldi. Şimdi rakip karşıda. Karşı rakip diyor ki ben bunu oynayayım, sıra bana geçsin. Bir de bunu oynayayım. Bu taşla benim taşlarımı aldı bakın arkadaşlar. Düşmanın taşıyla kendi taşımı alayım diyor ve kendi kuyusuna attı. Arkadaşlar burada sıra bana geçiyor. Şimdi ben kendi taşımı atıyorum ve sıra bana geçiyor. Ben bunu oynuyorum, bunu alıyorum ve sıra ona geçiyor. O oynadığında işte iş bitmiştir arkadaşlar.
Bu sırada onun kendi kuyusuna attı. Bu geriye kalan taşlarımı ben karşı rakibime veriyorum. O da kendi kuyusuna atıyor. Şimdi ben kendi kazandığım taşları kendi kuyularıma dizerken o da kendi taşlarını, kendi kazandığı taşlarını kendi kuyusuna diziyor arkadaşlar. Şimdi görünene göre iki taşla ben yenmişim. Çünkü ben kendi kuyularıma 4 4 4 4 4 4 4 4 dizdim. İki taş arttı. İki taş arttı. Kalsın bakalım orada. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane diziyorum gene. İki taş artacak büyük bir ihtimal. Çünkü iki taşla ben yenmiş oluyorum. Evet, dizdim. Evet, 4 4 dizdim. Evet, çok doğru bildim arkadaşlar. Pardon. İki taşla ben yenmiş oluyorum. Karşı rakibimi tebrik ediyorum. O da beni tebrik ediyor. Ve oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. İşte mangala bu kadar. Hiç zor değil aslında. Çok kolay bir oyun. Yani biraz da strateji oyunu. Tarihi zeka ve strateji oyunu arkadaşlar mangalamız. Yani oyunumuz bitti ve ben kazandım bu turda. Umarım videoyu beğendiyseniz, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.